Devamını bekliyorum. Kaç şu an? Tamam, başarı gidelim. Tamam. Sayıyordur.
Geçiyor ekrana.
Abi ben 5 lira çok oldu ya. Müdürlerin kralı. Aleykümselam.
Fig tohumu aldım. Daha önce de almıştım. Çok memnun kaldık. Allah razı olsun Büyükşehir'den. Şu anda yine almaya geldik. Alıp gidip ekeceğiz. Zaten tarlalarımızı hazırlamıştık. Uğur Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Fig tohum almaya geldik. Meram Karayük Mahallesi çiftçilerinden. Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu ay içinde ekmeye çalışacağız inşallah.
Meram'dan geliyorum, Bahçeşehir'den. Fi alıyorum, fi desteği. Katkı olmaz olur mu ya? En azından mazotu bedavaya getiriyoruz yani ekerken. Başkanımıza teşekkür ederiz. Çiftçiye bir can suyu ya. Ben 200 kilo aldım şu anda. Geçen sene de 200 kilo aldım. 2 yıldır alıyorum. Güzel de tohumu. Gerçekten memnunuz yani.
Destekler de alıyoruz tabii ki. Tohum desteğini de alıyoruz, biçim desteğini de yani yeşilliğini de alıyoruz. Biz çiftçi olarak üreticiyiz. Hayvanımız var. Hayvanlarımıza değerlendiriyoruz. Öylelikle katkısı oluyor bize. Çok katkıları var. Teşekkür ediyoruz böyle desteklerin için.
Şöyle tam ucucuna, iki ucuna az.